Arkadaşlar az önce Yorekok bir video yayınladı ve Volkan bu videoyu izlerse kalp krizi geçirir. Az önce Yorekok'a yazdım ben de, izin istedim ama henüz görmedi sanırım. Dostum kusura bakma, Volkan da gelmek üzere ve ben senin bu videonla Volkan'a şaka yapmak zorundayım. Yani bir yumurtayla kusturamadım ama senin videonla kusturacağım. Hadi başlayalım. Geliyor geliyor. Gel. Hoş geldin bebeğim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Gel aşkım gel.
Niye?
Gel korkma gel.
Niye be?
Gel ya, bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın?
Vallahi yapmayacağım.
Oha, artık bu kadar açık mıyız Melis ya?
<laughs> Yani yapacak olsam bu elimde durmaz herhalde, gel.
Carlosi. Ulan Sokit.
<laughs> Evimin erkekleri. Gelin buraya evimin direkleri.
Sokit ya.
<laughs>
Öyle bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yok aşkım ya, ne yapacağım Allah aşkına.
Sokit.
<laughs> Nırın, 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 nırın.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapacaksın? Az dur bir dakika. Ne yapıyor?
<laughs> Bir şey yapmıyorum aşkım. Gel bir video izleteceğim sana. Vallahi bir video izleteceğim. Gel izleyelim.
Buranın ışıkları açık. Biri mi var evde?
Hayır be, kim olacak evde? <laughs> Adam paranoya bağlamış iyice. <laughs> Hop çıktı burada. <laughs>
Melis yapma lan. Yapma lan.
Gel gel gel, bir video izleteceğim sana bebeğim, gel. Gel.
Dur, ezan okunuyor. Ne yapacaksın Melis? Bir boklar çeviriyorsun sen.
Yok.
Bir şeyler çeviriyorsun sen.
Ben yapar mıyım hiç öyle şey aşkım ya? Saçmalama. Bebeğim bak şimdi. Bak buraya. Senden bir şey isteyeceğim.
Melis elini ayağına bir hakim olur musun lütfen?
<laughs>
Bak ben ne olur ya Allah aşkına.
Volkan. Volkan.
Strese sokma beni.
Tamam, strese girme, tamam. Tamam. <laughs>
Sigara içeceğim lütfen.
Tamam. Tamam. Aşkım. Otur otur buraya.
Bu kasa niye önde?
Oha. <laughs> Otur otur otur. Tam otur ama. Tam.
Lan bir şey mi yaptın?
<laughs>
Bak.
Hadi hadi. Ya tamam otur hadi, dalga geçmeyeceğim tamam. Bebeğim şimdi. Bak senden bir şey rica edeceğim.
Ha.
Bir tane video izleyeceğiz şimdi birlikte. Ama videonun sonuna kadar burada oturacaksın, kalkmayacaksın. Hiçbir şekilde.
Bu korkutmalı kadınlardan mı? Geliyor böyle.
Yok yok be, Yorekok'un videosunu izleyeceğiz birlikte.
Bizi mi yapmış?
Yo, Yorekok'u izleyeceğiz işte. Hadi karıştırma, onu izleyelim ya.
Az bir dakika, hayır bir dakika. Neyi, video mu çekeceksin?
Ha evet.
Melis bir bok yapacaksın sen.
Vallahi yapmayacağım ben bir şey ya. Sadece video izleyeceğiz. Senden istediğim tek şey video bitene kadar kalkma buradan bebeğim.
Hayır bir şey diyeceğim. Onun videosunu kaydedecek miyiz? Sadece izleyecek miyiz? Buraya mı çekeceğiz? YouTube videosu mu çekiyoruz? Ne yapıyoruz? Amacın ne? Ben onu anlamadım ya. Melis korkutuyorsun beni. Elleme beni ya. Elleme beni.
Ya şimdi farklı amaçlarım var tabii.
Hayır. Elleme beni.
<laughs> Gel aşkım, sadece video izleyeceğiz ya.
Dokunma bana. İstemiyorum.
Yorekok izleyeceğiz ve gel hadi açıyorum.
İstemiyorum.
Açıyorum ben, açıyorum gel.
Bebeğim bu burada ne yapıyor ya? <laughs> Biz bununla geceleri birbirimizi dövüyoruz.
<laughs> Hakikaten ben de merak ettim şimdi.
Az bir dakika. Tamam burayı açıyorum.
Şimdi bebiş onu da kaydı al.
Tamam burayı açıyorum.
Aynen tamam, buraya geçelim. Aç bakalım.
Neyse ya bak ben spordan geldim. Kalbim hızlı atmaya başladı ya. Bak YouTube'a ya Google'a yorekok yazıyorum.
Kalbim hızlı. <laughs> Hadi.
Vallahi.
Hadi dur açıyorum şimdi. Hazır mısın?
Bak şu an 90 falan atıyor.
Normali 40 zaten, boş ver. <laughs> Hazır mısın? Açıyorum sesini birazcık.
Dur, dur. Aynen aç.
Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en boktan, manasız ve gereksiz kanalına hoş geldiniz.
Seviyorum bu adamı ya.
Ben ölmeye çalışan ama bir türlü ölemeyen internet esprisi. Ulan şu görüntüyü görür görmez paçalarımdan Recep İvedik 5 DVD'si eritilmiş bir şekilde aktı.
Rahatladın mı biraz?
Elemanlar arkada çalan İrlanda savaş müziği eşliğinde YouTube'un anasını bellemeye gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bok lan bak oğlum, gülsenize ya. Oğlum bok lan bok, gülsenize, çok komik bok. Vallahi bak bok çok komik değil mi oğlum, gülsenize. Bokun bu kadar eğlenceli bir şey olduğu 100 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Ben izleyemeyeceğim.
Ananı.
Oğlum ne yapıyorsun, dur sakın yapma.
1, 2.
Kalkmak yok, söz verdin. Söz verdin, dur.
İçerideki küçük koyun arkadaşlarıyla bok kurdu muhabbeti yaparken 5 sene sonra bu videoyu izlerken ne düşüneceğini merak ediyor sanırım. Evet, Instagram profillerimizi yine koyuyoruz. Bizi eklemeyi unutmayın kızlar. Elinde boklu dereye bok izlemeye gitmek isterseniz hemen iletişime geçin. Dünyanın en romantik gecesini yaşayın.
Satmadım daha tadacağım.
Bu çocuğun suratındaki ifadeye dikkat edin. İşte tam o anda ne yaptığını fark ediyor. Bütün hayatının şu an gözünün önünden bir film şeridi gibi geçtiğine adım gibi eminim.
Yemin ederim iğrenç. Hadi. Hadi ya İbo. İbo hadi. Bak enayiler
Of, düşünsene onun içine kafanı soktuğunu. Ay.
Havluyu şimdi arkadaşına veriyor. Sanırım bu arkadaşların Ninja Kaplumbağalar gibi boka karşı bir bağışıklıkları falan var.
Volkan.
İrlandalı gangsterler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunmamızı bekliyor.
Hayır, söz verdin.
Kafalarını boklu suyun içine sokup bize eğlenceli bir içerik ürettiler.
Duracaksın. Bekleyeceksin.
Ve aynı zamanda da çok çevreci bir ekip.
Kanka bak şu leğeni atın boklu çayıra. Atın ha şu bidonu da atın.
Ama burası YouTube. Sonuçta insan